Atölye Aydın YouTube kanalından herkese merhaba. İçimizden Biri programımızın sezon finaliyle karşınızdayız. Bu akşam iki tane konuğumuz var. İkisi de hocamız. Onları diğer hocalarımızdan ayıran özellikleri İstanbul Aydın Üniversitesi'nden mezun olmaları ve mezun oldukları okulda da hocalık yapmaları. Meltem Başaran hocamız televizyon haberciliği ve programcılığı mezunu. Özlem Vatansever hocamız ise radyo, televizyon ve sinema mezunu. Meltem hocam ve Özlem hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sorularımı ilk Meltem hocamla başlamak istiyorum. Akademik kariyer düşüncesi sizde nasıl oluştu?
Akademik kariyer düşüncesi bende e, lisans döneminde başladı. Ben de televizyon haberciliği ve programcılığı bitirdim İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. E, ben bölümün ilk mezunuyum. İlk açıldığında e, başlamıştım. iki bin on yedide mezun oldum. E, nasıl başladı? Aslında benim her zaman okumaya ve araştırmaya merakım vardı. E, lisans üçüncü sınıfta bunun daha da e, fazlalaştığını fark ettim. Okurken aynı zamanda birçok yerde staj da yaptım. Okulun e, ayarladığı, bulduğu bu yerinde uygulama sistemiyle staj yaptığım oldu. Kendi çalıştığım kurumlar oldu. Sektörde de çalıştım ancak akademinin daha uygun olduğunu düşündüm bana. Yani hocalarımın da yönlendirmesiyle açıkçası. Üçüncü sınıfta başladı bu. Sonrasında e, dördüncü sınıfa doğru artık bunun için hazırlık yapmaya başladım. İşte gerekli puanların alınması, yüksek lisans süreci vesaire. E, bu şekilde başladı. Yani aslında araştırmaya ve okumaya olan merakım buraya getirdi diyebilirim.
Özlem hocam, sizin de benzer bir süreç miydi? Siz nasıl akademik çalışmaya adım attınız?
Yani çoğunlukla benzer. Benim e, tek farkı radyo, televizyon, sinema okumak benim için liseden sonra çok ani bir karardı. Çünkü ben dil mezunuyum ve e, tercihimi yapana kadar işte İspanyolca falan okuyacağım diyordum ve böyle çok son anda bir anda radyo, televizyon, sinemaya giriş yaptım. Öyle olunca hiç bilmediğim bir alan ve hiç bilmediğim bir bölümün içine girdim. E, o yüzden de girdiğim her ders bana bir yönlendirme yapmış oldu. Ve o süreçte e, tabii ki kamera arkasında, kamera önünde olmak çok zevkli, bir şeyler üretmek çok keyifli ama fark ettim ki o teorik dersler e, bana daha fazla keyif veriyor ve daha iştahlıyım o dersler için. E, o yüzden artık üçüncü sınıfın böyle ikinci dönemine doğru dedim ki tamam ben akademide olacağım. İşte ALES hazırlıkları falan öyle bir karar verme süreci olmuştu.
Meltem Hocam televizyon haberciliği ve programcılığı bölümünün ilk mezunlarından, ayrıyetten de bölüm birinciliğiyle bitirdi. Şu an televizyon haberciliği ve programcılığı çok bilinen ve her okulda olan bir bölüm değil. Bu bölümü seçmeye nasıl karar verdiniz?
Şöyle aslında ben lisede de iletişim meslek lisesi bitirdim. Yani radyo televizyon okuyordum. Ee, hani mesleğe gönül veren e, bir tarzım vardı belki de. Yani çok seviyordum iletişim, radyo, televizyon. Medya sektörünü seviyordum daha doğrusu. E, liseyi bitirince artık e, lisede de dört sene boyunca e, daha çok alan dersleri gördüğümüz için ne yapmak istediğimi aslında birazcık karar vermiştim. Yani radyo, televizyon, sinema okumak değildi de belli bir alana yönelmekti amacım. O da biraz daha habercilik, e, televizyonculuk alanındaydı. Radyo, televizyon, sinemayı neden seçmedin? Bunu da mesela çok soruyorlar veya şu anki öğrencilere de bunu neden burayı tercih ettin diye çok soruyorlardır. Bendeki fark şuydu, benim sinemaya olan ilgim televizyona olan ilgimden daha azdı. O yüzden biraz daha tematik bir alan seçmek istedim. Çoğu okulda da yoktu zaten. E, lisede de artık radyo, televizyon, sinema okuduğum için birazcık e, sektörde nasıl yer alacağıma karar vermiştim. O yüzden biraz daha spesifik bir alana yöneldim. Hem o alanda uzmanlaşmak istedim. Şimdi de öyle. Çalışmalarımda daha çok televizyon, habercilik alanına yap- yap- yazıyorum. Makalelerim veya araştırma alanlarım o şekilde. O yüzden aslında bu bölümü tercih ettim. Yani biraz daha ilgi alanımın ve e, araştırma merakımın o konuda olmasından dolayı sektörde de o şekilde yöneldim. O e, o alanda staj yaptım. Haber ajanslarında, haber kurumlarında, televizyon kanallarında. O yüzden yani e, tercih biraz daha belirlenmiş bir tercihti. Tesadüf değildi yani.
Özlem Hocam, öğrencilik hayatınızı çok merak ediyorum. Radyo, televizyon ve sinema bölümüne ilginiz nasıl başladı? Ve öğrencilik hayatınızda da yaptığınız çalışmalar var mıydı? Bunlardan bahseder misiniz?
Yani şöyle, öğrenciyken ben çok konuşkan ve girişken bir öğrenci değilim aslında. Ama genelde dersleri kaçırmazdım. Derse gelir, not tutar ve işte sınavlara bir şekilde hazırlanırdım. Şey çok ilginçti. Çok fazla muhabbet etmiyordum sınıftaki arkadaşlarımla falan ama e, o sınav dönemleri değişik bir not akışı vardı aramızda. Ben böyle bütün derslerin notlarını yazar ve sonra sınıfa dağıtırdım ve herkes benim notlarımdan falan çalışırdı o dönemlerde. Ee, özellikle teorik derslerde işte o çok fazla not aldığım ve bana keyif veren dediğim dersler. Ee, iyi, iyi geçti. Notlarım e, yüksekti. E, genelde dediğim gibi işte hocalarımla çok böyle ders esnasında değil ama daha sonra işte hocam kitabınız var mı, kaynağınız var mı e, gibi muhabbetlerimiz olurdu. Zaten e, burada çalışmak istememin en büyük sebebi o lisans dönemindeki e, akademik üretime bize akademik üretim bize teşvik etmeleriydi. E, çünkü hocalarımızın hepsi sürekli işte üretin, korkmayın, çekinmeyin falan, işte kitap alın, okuyun gibi yönlendirmelerde bulunuyordu. E, daha lisansın dördüncü sınıfındayken e, ilk kitap bölümüm çıktı. Yani bu çok böyle olası şeyler değil çünkü daha çok lisansüstü eğitimde oluyor ama o da işte hocalarımızın bizi teşvik etmesiyle e, alakalıydı. Öyle güzel akademik üretimi bol, e, makalesi bol bir lisans dönemi geçirdim diyebilirim.
Meltem hocamız şu an radyo, televizyon ve sinema üzerine doktora yapıyor. Akademik kariyerinizi nasıl ilerletmek istiyorsunuz? Bu yönde hedefleriniz neler?
Ee, ya zaten şöyle, yüksek lisansı bitirdim. Şimdi doktora yapıyorum. Ee, bu aslında biraz daha aşama, yani bunun hepsi birer aşama. Yüksek lisans bitiyor, doktoraya başlıyorsunuz. Doktora bitince doktor öğretim üyesi unvanı alıyorsunuz. Bu süreçte işte belirli kıstaslar var. Yayın yapma, puan toplama vesaire gibi e, belli de- dersleri verme. Ondan sonra doçentlik, profesörlük, bu böyle kademe aslında. E, ben bu bir yol, ben de bu, bu yolun içerisindeyim. Şu an doktora aşamasındayım. E, ders dönemindeyim. Yeni başladım. Bu bahar yılında başladım. E, doktora bitince de tabii yine e, aynı üniversitede doktor öğretim üyesi olarak kalmak istiyorum. Daha çok işte televizyon, medya çalışmaları alanlarında da dersler vermek istiyorum.
Özlem Hocam, sizin kendinizi geliştirme süreciniz nasıldı? Şu anki kariyer planlarınız neler?
Meltem Hocam'ın dediği gibi tabii ki bu bir süreç. E, akademik kariyer istiyoruz e, aynı şekilde ve aynı süreçlerden geçmek durumundayız. E, ama şu an benim e, küçük çaplı <clears throat> e, en önemli hedefim e, tezimi yazmak. Çünkü ben hala yüksek lisansın tez dönemindeyim ve bitirmem gereken bir tezim var. E, son dönemlerde iyice ona odaklandım artık. E, bitireyim ki ben de doktoraya başlayabileyim diye. Şu an tezimle ilgileniyorum diyebilirim. Sonraki süreçlerde aynı.
Meltem Hocamızın H indeksi üzerine bir araştırması var. Bir kısım akademik üretkenliğin zamanla düştüğüne, diğer kısım ise böyle bir şey olmadığına, aynı kaldığına inanıyor. Ama ortada uluslararası bilimsel bir çalışma var. Kısaca bu konu üzerindeki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Aslında şöyle, bu çalışmayı biz Özlem Hoca ile birlikte yazdık. Bir kitap bölümü olarak yazdık. H indeksinin akademisyenlerin akademik üretim sürecine etkisi olarak belirledik. Şimdi akademide veya yayın üretim sürecinde belli istatistiki oranlar var. H indeksi gibi, G indeksi gibi, atıf oranı, yayın oranı vesaire gibi. Bunların hepsi ileride ünvan almak için, yani doçent olabilmek için veya profesör olabilmek için gerekli kıstaslar. Bu kıstasları sağlamak gerekiyor ünvan alabilmek için. Şimdi böyle bir e, zorunluluk olunca da akademide bunun biz acaba Akademik üretim sürecinde niteliği düşürüp düşürmediğini ölçmeye çalıştık aslında. Acaba bu istatistikler sadece unvan almak için hani yazalım, e, puanımız artsın veya indeksimiz artsın, e, şu indekse girelim, şu dizine girelim açısından mı bakıyor akademisyenler bu olaya? Yoksa gerçekten niteliğe önem verip H indeksinin de zaten nitelikli yayın yapınca onunla birlikte hani paralel olarak arttığını mı düşünüyorlar? Bunu aslında merak ederek bir çalışma yaptık. Yarı yapılandırılmış görüşme tekniğiyle aslında sekiz akademisyen hocamızla görüşmeler gerçekleştirdik. H indeksinin onların akademik üretim sürecinde nasıl bir yeri olduğunu araştırdık. Ya araştırmanın sonucunda da aslında vardığımız nokta çoğunun, yani büyük oranının araştırma sonucunun genelinde e, çoğu akademisyenin H indeksinin artmasına değil de yayınının nitelikli olmasına odaklandığını gördük. Yani bu indeksler evet var, e, ünvan için, belirli kıstaslar için önemli ve değerli evet, ama bunları e, sadece bir puan kaygısıyla yapmayıp niteliğe önem verip atıf alma veya e, atıf verebilme kaygısıyla değil de daha çok nitelikli yayınlar üretip bilime katkı sağlamak adına çalıştıklarını gördük bu araştırmada aslında. Belki Özlem Hocam da biraz bahsetmek ister.
H indeksi üzerine araştırmayı Meltem hocamızla birlikte yapmışsınız. Siz de bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani şöyle ki önce H indeksini açmamız gerekiyor. Ee, H indeksi dediğimiz şey aslında yazarların ne kadar, araştırmacıların ne kadar kaliteli yayın ürettiğiyle ilgili. Yani e, otuz yayın üretmiş olabilirsiniz ama eğer onlar hiçbir şekilde atıf almıyorsa ve başka araştırmacıların araştırmalarında bulunmuyorsa bilime çok da katkı sağlıyor olmuyorsunuz. Ama işte beş yayın üretip gerçekten hepsinin bir yerlerde kullanıldığı, bilime yön verdiği araştırmalarsa bu da kaliteli yayın olmuş oluyor ve H indeksi buna göre de yükselmiş oluyor, atıf aldıkça yükseliyor. Ee, Ben araştırmanın sonucunun çok farklı çıkacağını düşünüyordum araştırmaya başlarken. Yani çünkü günümüzde doçentlik kriterleri, profesör olma kriterleri genelde bu puan sistemine dayalı olduğu için, işte atıflar da burada çok önemli olduğu için e, hocaların ya da araştırmacıların buna yönelik çalışmalar yapıyor olduğunu düşünmüştüm ama e, öyle çıkmadı sonuç. Beni de şaşırtmış oldu.
Yine araştırmalarla devam etmek istiyorum. Özlem hocamızın da yeni dijital düzende medya konusu üzerine bir araştırması var. Hepimizin bildiği üzere kovid on dokuz salgını tam da teknolojinin çok geliştiği ve dijitalleşmenin hayatımızda çok büyük bir etki ettiği zamanda yayıldı. Halihazırda da bu çalışmayı yaptığınız için sormak istiyorum. Geçmişten günümüze medya kavramı nasıl değişti?
Bizim üzerimizde, üzerinde durduğumuz konu medya okuryazarlığıydı. Çünkü bu kovid on dokuz döneminde eğitim tamamen online, çevrim içi bir şekilde yapılmaya başladı. Ve biz de örneklememiz olarak öğrencileri aldık ve öğrencilerin medya okuryazarlığı sürecinde, yani çevrim içi eğitim sürecinde yaşadığı zorlukların daha çok hangi boyutlarda olduğunu e, öğrenmeye çalıştık. Bunu araştırdık. İşte teknik sorunlar mı yoksa daha çok psikolojik ya da bilişsel sorunlar mı gibi. Ee, ve şunu fark ettik. Yani ben açıkçası daha çok şey bekliyordum. Teknik olarak yani sıkıntılar, internet kopması vesaire kendinden kaynaklı ya da değil ama bilişsel olarak ya da psikolojik olarak da e, öğrencilerin çok fazla etkilendiğini e, ve nasıl diyebilirim, çok da memnun olmadıklarını gördük. İşte sabah erken kalkıp bilgisayar açmak, bilgisayar karşısında hocanın dediğini anlayamıyor olmak, yani o fiziksel ortamın olmayışından e, muzdarip olduklarını diyeyim, e, gördük araştırmamızın sonucunda. Ve tabii ki e, ben de hali hazırda bir öğrenci olarak ve bir yandan da hoca olarak her iki tarafı gördüğüm için aynı düşüncedeyim ki bence bu medya evet şu an daha doğru kullanıldığında, doğru kullanıldığında e, evet gayet iyi ama sonuç olarak o fiziksel ortamın olmayışı bir mesafe ve soğukluk koyuyor aradan ve bundan çok memnun değilim ben de.
Meltem Hocam'la böyle biraz uygulamalı dersleri konuşmak istiyorum. İletişim Fakültemizin olanakları oldukça güzel. Öğrencilere çok faydalı olan atölyelerimiz var. Koronavirüsten dolayı her ne kadar kısıtlı olsak da şu an yaptığımız program sayesinde birçok şey öğreniyoruz. Bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyorum bir hoca olarak.
Aslında ben e, iki bin on yedide mezun olana kadar bizim stüdyomuz yoktu. Yapım aşamasındaydı. E, bölüm yeni kurulmuştu. Radyo, televizyon, sinema vardı ama bizim bir e, stüdyomuz, bize ait bir uygulama alanımız yoktu. E, şimdi ben hem öğrenci olarak onu tecrübe ettiğim hem de hoca olarak bu stüdyonun bulunduğu hale tecrübe ettiğim için aslında çok şey söyleyebilirim. E, biz uygulama alanını şu şekilde yapardık. E, hocalarımız önce tahtada anlatırlardı bize. Sonra ekipmanlarla e, okulun işte fuaye alanına çıkardık, D bloğa giderdik veya dışarıya çıkardık. Orada çekim yapardık. Bizim stüdyomuz yoktu. Sonrasında okul e, bir stüdyo kiraladı, bir kanalın stüdyosunu. Oraya gidip işte ışık nasıl yapılır, e, nasıl ayarlanır, reji nedir, ne yapılır rejide, e, bir program nasıl çekilir? Bu tür avantajlar bize sundu. Ama bir stüdyomuz yoktu, yapım aşamasındaydı. Maalesef ben yararlanamadım. Ama şimdi var olan stüdyo gerçekten bir televizyon kanalı kadar profesyonel bir stüdyo. İçerideki ekipmanlar, reji sistemi, kameralar, e, ya içerikler, dekorlar hepsi gerçekten çok profesyonel. Çoğu okulda göremeyeceğiniz bir stüdyo var bizim okulumuzda. Benim dönemimde yoktu ama şimdi öğrencilere baktığımda aslında çok şanslı olduğunu görüyorum. Hem hocalar anlamında, çünkü çok profesyonel hocalarımız var. Sadece akademik alanda değil, sektörde de çok büyük tecrübelere sahip hocalarımızla uygulamaya yapma şansı buluyorlar.
E, Engin hocamız örneğin, Orhan hocamız, e, T R T'den gelen hocalarımız bunlar. Şimdi sadece akademide olmak, e, akademisyen olmak bizim gibi bölümlerde, televizyon haberciliği gibi veya radyo televizyon gibi bölümlerde bazen yetersiz kalabiliyor. Çünkü herkes akademik kariyer yapmak zorunda değil veya yapmak istemeyebilir. Oradaki sahadaki o, o tecrübeler öğrenciye çok büyük katkı sunuyor. Örneğin bir hocanın anlattığı bir hikaye bile sizin e, o ileride yaşayacağınız veya gireceğiniz sahada sizin bir e, tecrübe etmenizi sağlıyor. Şimdi bu stüdyo koşullarında aslında öğrenciler gerçekten çok e, tecrübe kazanabiliyor. Nasıl? Şu şekilde mesela e, bir reji stüdyosu var. Oradan yayın yapabiliyorsunuz. Çoğu okulda böyle bir imkan yok. Yapabilirsiniz ama belki biraz daha kısıtlı imkanlarla. Burada gerçekten çok fazla faaliyet var. Uygulama var, e, işte Atölye Aydın var. Siz böyle programlar çekiyorsunuz. Bunu e, Zoom üzerinden yapıyoruz. Örneğin pandemi var ama bir şekilde bunları yapabiliyoruz. Bence bu çok önemli. Bizim e, televizyon haberciliği özelinde söylüyorum. Bu tabii ki diğer bölümler için de farklı unsurlar vardır ama ben kendi dönemimde o stüdyonun yokluğunu e, yaşamadım, öyle söyleyebilirim. Çünkü bize hep uygulama şansı sundular. Stüdyo kiraladı okulumuz, oraya gittik. Orada birkaç bir şey yaptık. Ekipmanlarımızla çıkıp dışarıda çektik. Şu anda tabii ki e, stüdyoda deneyim yaşamak isterdim. Şu an çok şanslı öğrenciler. Ama o zamandan bugüne varılan nokta gerçekten inanılmaz profesyonelce. Şu an bu yaptığımız profesyonel bir yayın aslında. Bir reji var, bir moderatör var ve konuklar var ve bunu yöneten öğrenciler. Bu bence çok değerli. Herkesin yapabileceği şeyler de değil. Önce cesaretiniz için hem de bu kadar nasıl diyeyim, bu noktaya gelmek için çabaladığınız için bence bu çok önemli, çok değerli. Bunun da en büyük katkısının hocalarımızın olduğunu düşünüyorum. Ben kendi özelimde de bunu söyleyebilirim. E, çünkü insanın hayatını belirleyen aslında biraz da öğretmenlerdir eğitim hayatını. Şimdi geriye baktığımızda hepimizin hayatına dokunan hocalarımız vardır lisede veya ilkokulda, üniversitede. Onlar, onların söylediği bir söz veya sadece bir yol yani. O yolu gösterdiğinde gerçekten e, nereye vardığınızda geriye bak, o vardığınız noktada geriye baktığınızda onu anlıyorsunuz. O yüzden ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Hem imkanlar anlamında kendim, çünkü iki bin on yediden beri kurumdayım. Öğrenci olarak da bulundum, hoca olarak da. Bunun değerli olduğunu ve önemli olduğunu düşünüyorum. Stüdyonun bu noktada olmasının, koşulları sunmasının öğrencilere. Bu bence çok değerli. Yani dört yıllık lisans döneminde tüm öğrencilerin bunu sonuna kadar kullanmasını öneriyorum. Yani ki kullanıyorlar da zaten.
Özlem Hocam'la devam etmek istiyorum. Az önce bahsettiğimiz gibi dijitalleşme hayatımızda önemli bir rol oynuyor. Bunun en büyük örneği ise derslerimizi online alıyoruz. Bu programımızı da online yapıyoruz. Siz bir hoca olarak online eğitimleri yeterli buluyor musunuz?
Ee, yani şöyle, az önce de kısmi olarak bahsetmiştim. Ee, biz pandemi koşullarıyla birlikte, yani on bir Mart'tı sanırım e, tarihler, böyle bir hafta içinde falan online eğitime üniversite olarak zaten hazırlandık. Çok hızlıca geçtik ve teknik sıkıntılarımız o dönemden şimdiye kadar gerçekten çok alt düzeylerde. Yani bence iyi bir şekilde bunu başardık. <laughs> Ama dediğim gibi yani ben çok, çok şahsi olarak o fiziksellikten yana olduğum için çok yani ruhsuz geliyor bana ekran karşısında olmak. Keşke işte şu an evlerimize değil de stüdyomuzda olsak, orada bir arada olsak ve yüz yüze bunu yapıyor olabilsek. Ya tamamen bu kişisellikle alakalı ama e, yani gerçekten teknik açıdan bir sıkıntı yaşadığımızı düşünmüyorum. E, öğrencilerin de çok fazla yaşadığını düşünmüyorum. Genelde e, bir sorun yaşandı. Bu çok kişisel sebeplerden kaynaklanmış oluyor. İşte ortamın internetiyle alakalı falan. E, ama genel olarak güzel ilerliyor ve hatta bence bu pandemi sürecindeki deneyimlerimizden yola çıkarak ileride bazı derslerimizi online olarak e, işlemeye devam edebiliriz diye düşünüyorum. Özellikle teorik derslerin birkaçı için.
Akademik kariyer yapmak isteyen öğrencilere ne gibi bir tavsiyeniz olur?
Yani şöyle, akademik kariyer yapmak aslında e, yani akademisyenlik bir iş değil. Öncelikle bence onu söyleyeyim. E, yani sadece bir meslek değil yani. Sadece işe sabah okula gidip işte odaya girip bilgisayarda çalışıp eve gelip öyle bir iş değil kesinlikle. Akademisyenlik bence bir hayat biçimi. Bunu bana bir hocam söylemişti lisanstayken, Adem Hoca. Gerçekten de öyle. E, bir yaşam biçimi haline geliyor. Akademisyen olmak e, şey gibi değil yani. Hani okumayı sevmek, evet lisans okumak olabilir, üniversite okuyabiliriz ama yüksek lisans yapmak ve e, doktora yapmak, yani lisansüstü eğitim dediğimiz çok sancılı bir süreç. Hani akademide de bizde bir terim vardır, kan, ter ve gözyaşı gerektiren bir süreç. Gerçekten öyle. Sadece kitap okumayı sevmekle veya ödevlerini düzenli yapmakla olacak şey değil aslında. Gerçekten okumayı çok sevmek ve okumayı bir hayat biçimi haline getirmek önemli. Ben e, doktoradayım. Üç yıl sonra doktora bitecek ama tekrar okumak ister misin diye sorsanız başka bir bölümü yine okumak isterim. Çünkü okumayı sevmek, araştırmayı sevmek, yani araştırmayı seviyorsanız bir şeyler, literatüre siz de bir şeyler katmak istiyorsanız veya siz de bir şeyler üretmek, akademik anlamda bilimsel bir şeyler üretmek istiyorsanız akademisyen olmak istiyorsunuz demektir. Dediğim gibi hani sadece bir e, kuruma gidip bir üniversitede çalışıp araştırma görevlisi olmak, doktor öğretim üyesi olup ders vermek, bunlar çok farklı şeyler ama biz eve geldiğimizde de Özlem Hoca da öyle. E, gecelere kadar makale yazarız mesela. Hani bu bizim mesai saati kavramı pek olmayan bir meslek, bir hayat biçimi. Dışarı çıktığımızda kitap okuyup işte bir makale aklımıza gelir. Biz bu H indeksi makalesini de öyle mesela. Özlem Hoca odada bir kitap okuyordu.
Oradan e, işte bir şey söyledi. Acaba biz bununla ilgili bir şey mi yapsak? Bir düşünme biçimi aslında. Hayatın her alanında olan bir şey. Bunu seven, yani bunu seven herkesin ben e, tutkuyla yapacağına inanıyorum. İlle bir e, üniversitede çalışmak da bence gerekmiyor. Sadece gerçekten üretmek, üretmeyi sevmek, okumayı, çalışmayı, araştırmayı, yazmayı sevmek önemli. Bunları seven kişiler bence e, başarılı ol- olurlar. Ya ben başarının çok şey olduğunu düşünüyorum. Ya bir şey sadece istemek, hani istemek başarmanın yarısıdır gibi bir şey var ya, o öyle değil. Ben ona pek inanmıyorum. İstemek yetmiyor. Biraz çabalamak lazım. Ama şuna da çok inanıyorum. Gerçekten bir şey yapmak istiyorsak, gerçekten istiyorsak ama onun üzerine yaptığımız en ufacık şey bile bizi hayatta çok ileriye taşıyor ve e, ben hayatta hep öyleydim mesela. Hep başarılı olmak istedim. Yani ben okul birincisi olurken, yüksek e, bölüm birincisi olurken yüksek lisans yapayım, akademisyen olayım gibi bir e, gayem yoktu. Başarılı olmak istedim. Hala da öyle. Hep en iyi şeyi yapmaya çalışıyorum. Hep bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Dediğim gibi bunu seven, yani araştırmayı, okumayı, çalışmayı seven bence vazgeçmesin. Ben mutluyum yani yine bu dünyaya bir daha gelsem herhalde yine bu mesleği yapmak isterdim. Çünkü ben e, bir iş gözüyle bakmıyorum. Akademisyen olan e, hiç kimse de bu işe iş gözüyle bakmaz. Bu bir hayat biçimi dediğim gibi. Gerçekten bunu seven öğrenciler, e, yani bizi izleyen öğrenciler varsa, akademisyen olmak isteyenler, bence bu işi kafaya koyup yapılması gerekenleri yap- yapmalılar. Zor bir süreç, sancılı bir süreç. Ama inanın hepsi gelip geçiyor. Hep arkaya baktığımızda yüksek lisansı nasıl bitirdik, nasıl tez yazdık, doktoraya nasıl girdik, işte bu makaleyi nasıl bitirdik, bitecek mi bu makale, işte yetişecek mi bu? Hep böyle böyle bir süreç bu ama hepsi geçiyor hayatta her şey olduğu gibi. Ee, böyle yani böyle bir süreç.
Bunlar gerçekten çok değerli tavsiyeler. Özlem Hocama da aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Sizin tavsiyeleriniz neler olur öğrencilere?
Yani şöyle, öncelikle gerçekten ne istediğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü e, akademi sektörden kaçmanın e, bir yolu değil. Yani biz yüksek lisansa başlarken yirmi kişi, hatta belki daha fazla kişiyle başladık ve şu an o tez dönemini gerçekten tamamlayabilecek beş kişi falanızdır. Çünkü o süreç gerçekten çok zor. Yani e, on beş sayfa bir makale yazmak için gerçekten minimum bin sayfa yazı, yazı okumanız gerekebiliyor. Çünkü çeşitli kaynaklar kullanmanız gerekiyor. Tek bakış açısıyla yazamıyorsunuz ve bunların hepsi gerçekten emek istiyor. Ee, ve o yüzden eğer gerçekten eminseniz akademisyen olmak istediğinizden, akademinin içinde olmak istediğinizden, e, o zaman hedef koymaya başlayın ve bu hedef uğruna e, gerçekten eyleme geçin.
Yani eğer eyleminiz yoksa e, hiç hiç bir sonuca ulaşamazsınız. En basitinden şunu söyleyeyim. E, bu, burada kadro açıldığı zaman e, bize dediler ki kadro açıldı, sınavlarınızı halledin ve işte kadroya başvurun. Ama öyle bir dönemdi ki e, hiçbir arkadaşımın ALES puanı ve dil puanı yoktu ve önümüze o yani e, araştırma görevlisi sınavına giren, girinceye kadar e, herhangi bir şekilde ne ALES ne dil sınavı vardı. Ve benim birçok arkadaşım aslında çok fazla nitelikli olmasına rağmen e, sınava başvuramadılar ALES ve dili olmadığı için ve bu yüzden de giremediler sınava. E, bunu tamamen hedefi olmakla alakalı. Ben daha üçüncü sınıftayken akademiye girmek için bir hedefim vardı ve bu hedef için sınavlarıma çok çok öncesinden, bir buçuk yıl öncesinden girmiş ve hazır bir şekilde bekliyordum bir gün o kadronun açılmasını. O da işte bana kazandırmış oldu. O yüzden lütfen hedef koyun ve eğer bir gün gerçekten e, istediğiniz yere ulaşırsanız, akademi içine girerseniz e, lütfen akademik üretimden kopmayın ve idari işlerin içinde boğulmamaya çalışın. E, mümkün değil. Özellikle şu an pandemi koşullarında idari işlerden belki başımızı kaldıramadığımız dönemler oluyor. Ama gerekirse uykunuzdan verin, yediğiniz yemekten verin e, ve üretin. Üretmekten asla vazgeçmeyin. Bunu söyleyebilirim.
Bu güzel tavsiyeleriniz bizi izleyen öğrenci arkadaşlarımıza çok güzel bir katkı sağlayacaktır eminim ki. Programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
İçimizden Biri programımıza gelecek sezonda birbirinden değerli öğrenci arkadaşlarımız ve konuklarımızla devam etmek dileğiyle bizi izleyen, desteklerini esirgemeyen seyircilerimize çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.